Kolay gelsin Ökkeş abi.
Sağ olun, sağ olun. Gelin bakalım, gelin.
Bak burada çiçek dikmek isteyen birileri daha var. Tabii müsaaden olursa.
O da ne demek? Tabii, tabii. Durun, ben size fide vereyim o zaman. <laughs> Ay, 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 ay. Evet, al bakalım. Heh, heh. Al bakalım şunu. Sen de Ömer Bey oğlum bunu al. Hadi, ben şimdi geliyorum bak. Hadi.
Bence bu fırsatı değerlendirmelisin.
Evet ama...
İstemiyor musun?
Hayır hayır, olur mu? İsterim tabii.
Tamam. Ben de ilk defa dikeceğim biliyor musun? Belki benim için de iyi gelir.
Sen de mi?
Evet. Hadi başlayalım.
Olur. Şu soğanı verebilir misin? Bak orada.
Bu mu?
Ha evet.
Ne bu?
Lale soğanı. Sarı lale.
Sarı lale.